Başkanım, bugün Galatasaray ailesi olarak önemli bir imza attınız. Fuzul Holding'le beraber Engelsiz Aslanlar'la alakalı sponsorluk anlaşması yaptınız. Önce görüşlerinizi alabilir miyim bununla alakalı?
Fuzul ailesiyle Galatasaray tekerlekli sandalye için sponsorluk anlaşması imzaladılar. Bu sponsorluk anlaşmasını daha önce ifade ettiğim gibi sadece maddi anlamda değerlendirmemek lazım. Fuzul'un buradaki sosyal sorumluluk projelerine ne kadar ilgi duyduğu çok önemlidir. Çünkü topluma verilen mesajlarda bu branşın çok derin bir anlamı var. Engelli kişilere spor yaptırmak, engellilerin yaşamlarında sporu da var etmek çok önemli bir husustur. Bir fedakarlık isteyen bir husustur. Galatasaray bu manada zaten üzerine düşeni yapıyor. Fuzul ailesinin de bu manada hassas olması ve buna destek vermesi de takdire şayandır. Onun için kendilerine teşekkür ediyorum bu destekten dolayı. Toplumun bütün kesimlerine aslında bu desteğin büyüyerek devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Önemli bir anlaşmaya imza attık. Kendisine, Furkan kardeşime Allah utandırmasın diyorum. Bu desteklerinin de tüm Türkiye çapında devam etmesini arzu ediyorum.
Başkanım, daha önce bir Leo çalışması yapmışsınız da çok başarılı geçmişti bu. Şimdi de böyle bir sponsorluk anlaşması. Peki ana takım futbolla alakalı bir anlaşma bekliyor musunuz Fuzul'den?
Şimdi tabii her işin bir başlangıç noktası var. Biz Fuzul'la Leo Rezidans'ta bir gayrimenkul anlaşması yapmıştık. Bakın o ilişki karşılıklı saygı ve sevgi çerçevesinde gelişerek devam ediyor. O gün gayrimenkul anlaşması yaptık. Bugün tekerlekli sandalye için isim sponsorluğu ve şeyini yapıyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde karşılıklı bu iyi niyet çerçevesinde bunun gelişeceğini, büyüyeceğini zaten Furkan Bey ifade etti.
Osimhen için bir şeyler bekliyoruz başkanım biz de.
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Hem katılımınız için hem bu güzel organizasyonda bizlerle birlikte olduğunuz için. Tabii bizim için çok keyifli bir anlaşma, gönülden desteklediğimiz bir anlaşma oldu. Çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz kıymetli bir branşa da yatırım yapmaktan, böyle bir projenin ortağı olmaktan çok memnunuz. Umuyorum sürdürülebilirliği de sağlar, güzel başarılar hep birlikte imza atarız diyorum.